Başladım. Evet, keklik çalıyoruz Yunus'a. Konya altında. Emre arkadaşımız.
Çekiyor mu?
Çekiyor. <laughs> Ya sen.
Ya oğlum.
Low battery, please charge.
Şarj ettim.
Low battery, please charge.
Ananı Ben sana dedim şarjı bitmeden oynayalım dedim değil mi? Al bitti işte.
Şarjı bitiyor. Bitti mi lan?
Lan böyle mi oynayayım? Böyle oynayayım yani, böyle çekersin yani. Ha.
Şarj bitti mi? Telefonu, telefondan çıkmıyor.
Bitti tabi. Ha sok götüne ver telefonu. Ben sana ne dedim? Sen ne yapacağız?
Oğlum, <laughs> ne yapacağız?
<laughs> Allah Allah.
Şarja sokamayız mı?
Nerede sokacaksın?
<laughs>
Neyi çekiyorsun oğlum, neyi çekiyorsun? Oynama kekli mi çekiyorsun? Allah Allah ya.
Oynayamadık kanka, ne yapalım?
Hayır ben sana diyorum kalkalım dedim, kalkmadın bana.
Ulan ben de beş dakika beş dakika bekleyelim, ne yapalım?
Ya beş dakika beş dakika şarjı bitti işte, nasıl çekeceksin?
Telefondan atsa.
Oğlum telefon şarjı sesi yetmez ki.
<laughs> Yeter o az da olsa.
Bok yeter.
<laughs> Bir deneyelim, bir de öyle deneyelim.
Biraz bekle şarjı yerine gelsin.
<laughs> İyi bekliyoruz. <laughs> Kafası.
Ya niye bekliyoruz ya?
Kafasına vur, kafasına çalış.
Neyin kafasına vuran? Çalışmıyor.
<laughs> Daha çalış.
<laughs> Allah Allah ya. Allah belanı verir seni ya.
Ben neden? Endeğin şarjı biteceğini biliyor muydum ben?
Oğlum ben sana dedim ki kalkalım dedim. Bak şarjı bitiyor dedim, ha bitti.
Dur bakalım bir. Etraftakiler bizi izlemedi değil mi?
Bak şarjı çalışmıyor bile lan.
<laughs> Nasıl şarjı çalış? Hadi kanka baştan aç. <laughs> Keklik oynayamadı Yunus. Hadi kanka.
Low battery, please charge.
Ananı derdi. <laughs> Oğlum ne gülüyorsun ya? Hep senin yüzünden.
Evet.
Ya bırak videoyu ya.
Niye?
Olmuyor ya, olmuyor. Çekemiyoruz.
Nasıl olmayı?
Çekemiyoruz birader.
Ha, roman oyna bak.
Para bizde ha.
<laughs>
Bırak ya, oynayamadık, Allah belasını versin ya. Yürü be.
Enerji şarjı demiyoruz bir yerlerde.
Ha sokuyorum ben, götüme sokacağım, mı şarj edeceğim ben. Bir türlü oynayamadık, Allah belanı versin ya. Ben sana kalkalım dedim kalkmadın. Kalkalım dedim kalkmadın. Kalkalım dedim kalkmadın. Neyin videosunu çekiyorsun?
Ne?
Oynamadık video kekliğin videosunu çekiyorum bir de.
Oynayamadık işte.
Allah Allah. Öküz. Sen ben beynini sikeyim ya.
<laughs> Niye lan?
Niye lan bu? Ne dedin?
Köye git.
Hadi sahili var dolaşalım, ellerini koy da öyle. Olma.
Aç.
<laughs> Neyi açacağım?
Onu kilidi açsana.
İstetmelik istiyorum.
Oğlum sıkıştım bak, sıçacağım şimdi, işeyeceğim onu salıvereceğim hadi ya.
<laughs> İyi tamam açtım hadi. Hadi içim yandı açtım. Lan doğru düzgün kapat arabanın kapısını ha. Aferin.
Birader ben niye çekiyorsun ya, mal mısın?
Arabamızı da kilitleyelim.
Senin kekliğinin de Allah belasını versin. Oğlum ben götümden niye çekiyorum? Önüme gel, önü, önü çeksene birader sen şimdi.
<laughs> Tamam önünü çekeyim hadi.
Allah Allah ya.
Evet arkadaşlar, Konyaaltı sahilinde bisiklet yolunda yürüyüş yapıyoruz.
Allah belasını versin Konya.
Yasak değil mi?
Bisiklet yolunda arkana bisiklet. Aha geliyor, kaç.
Aha.
Hurdacı geliyor lan.
Hurdacı geliyor.
Vazgeç seni görünce biliyor. Ne keklik oynayabildik ne bir şey yapabildik birader bugün. Yani bugün arkadaşlar sesleniyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, yarıda kaldı. Hep bu gerizekalının yüzünden. Mal. Ya.
Kanka ben bilmiyordum yani e, şarjın hemen biteceğini.
Şarjı bitecek dedim ya. Göt.
Ne yapabilirim?
Ana neyi ne yapabilirim?
Bayağı sıkıntı bende değil.
Sıkıntı nerede? Sıkıntı sende.
Sende.
Ben dedim bak kalk dedim.
Nasıl bende?
Şarjı bitiyor dedim.
Sen onun şarjını yüzde yüz getirdin mi?
Telefon şarjı yüzde yüz. Bakın bir yüzde otuz.
Yani.
Allah Allah ya.
Oğlum biz doğru yolda mı yürüyoruz?
Yok, yanlış yolda yürüyoruz.
İyi misin?
Bizi yanlış yola götürüyorsun sen. Ulan bir keklik oynayamadık birader. Bu nedir ya?
Sıkıntı yok ya. Başka zaman oynarız ha.
Neyi başka zaman ya? Yürü şuradan.
Baya başka zaman oynarız. Oradan nereye gideceğiz?
Sahilden gideceğiz birader.
Sahilden mi?
Ha o kırmızı görsün. Anası sigara nereden amına koydun?
<laughs> Cebimde de bir tane kaldı sigara.
Yalan lan.
İstersen bak videoda göstereyim.
Oğlum sigara içmek tehlikeli ve yasaktır oğlum. Neyi gösteriyorsun? Mal mısın ya?
Oğlum netlemiyor. Ha.
Öğren millet bizi seyrediyordu. Öküz gibi kalkmadın, tamam mı? Sığır gibisin ya.
Dikkat et, dikkat et, çocuğa çarpma.
Yok çocuğu görüyorum.
Ebeveynlere dikkatli olmamız lazım. Onlar bizim küçüklerimiz.
Neye, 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 neye bir daha söyle.
Ebeveyn, ebeveyn.
Çocuklan onun ismi ebeveyn ne? Çocuğun ismi ne zamandan beri ebeveyn oldu?
Ya biz presentable bir insanız.
Ne, ne, ne insansın?
<laughs> Presentable.
Lan prezident insan olsan kalk dediğinde kalkarsın. Ha, boş araziyi çek. Ne güzel keklik oynuyorduk.
Kanka onlar da gitar mitar çalan olur. Onun yanında daha şey yaparız, ateş yakarız, üstünden atlarız, olmaz mı?
Tabii canım, macera değil mi?
<laughs>
Mal mısın oğlum? Bizim adamlar bakmış buraya gelmiş bak.
Seni çeken mi kanka?
Çek ulan.
<laughs>
Ama nasılsa bir boka yaramadık, çek. Hayatın anlamı diyor. Herkesin hayatı kendine bağlıdır birader, bu nedir ya?
Hadi top oynayalım. Azıcık çocukluk yaşa.
Adamlar buraya gelmiş, bizden bıktılar.
Şş, top sahasına gerek mi?
Bunlarda da bir sistem var herhalde. Dönek mi ki ya? Yürüyeceksin.
Yürüyeceğim ya. Ayaklarım açılsın biraz.
Çekeceksin mi?
Neyi çekeceksin? Ver çekelim.
Video.
Biraz da ben çekeyim.
Al biraz da sen çekin.
Arkadaşlar merhaba, iyi günler. İyi geceler. Bu amına koydum manyağı bizi öldürdü ya, bitirdi ya. Canlı yayın. Evet, müzik ekip başkanım, şeyin başkanımız. Görüyorsunuz. Müzik söylüyor.
Orayı alıyorum, sen yol alayım oğlum.
Röportaj yapacağız biz de milletle birader.
Röportaj mı?
Kamera alacağım bir tane sen. Kamera omuzunda. Ben konuşacağım. Mesela bugün neyi beğendiniz?
Bu kim?
Sarhoş.
Emin misin?
Evet. Beni bırakın diyor bu caddelerde.
Bunu da alsaydın ya. Gördün mü bak şansımı.
Çö.
Attım girdi.
Çöpe mi?
Ha?
Lan düz tabandır o ya.
Ne düz taban oğlum.
Düz tabandık o ya. Bırak onu ya. Birader bir sıkıştım. Bir sıkıştım. Hani şuraya salacağım mı deseler. Ay düşünmeden salarım. O derece sıkıştım ya, bu nedir?
Sal. Sal meydana.
Neyi? Masaya lap diye.
<laughs>
<laughs> Bizim birader bizim yerimiz neredeydi?
Oğlum şimdi çekimi azıcık biraz yukarıdan yap. Şöyle ee, kadrajı komple al.
Ne yapalım biliyor musun? Bir tane şey tutalım. Neydi o senin? Ne, ne diyordun sen ona?
Drone alacağım, drone.
Ha bir de drone al, drone'u yukarıdan çek.
Ee.
Havadan görüş. Oğlum kolum ağrır lan böyle böyle giderken ha.
Elime vurdun ya.
Sikeyim elini ya. Sana bir şey olmaz. Siktir et gerisini.
<coughs>
Bizim mekan nereydi? Sancak nerede sancak?
Ne bileyim ben lan.
Ben sana dedim çok ileride kalmışız sancak. Bence çok ileride kaldı. Hayat boş.
Oğlum azıcık yukarı kaldır ellerini.
Bu amına koyduğum.
Aşağıya alın hep yeri.
Sikeceğin ha şimdi bak.
Gelenleri de al kanka. Kadrajı komple al. Şu ana, ana caddeye komple al.
Kadraj. Gerizekalı kadrajı alırsam buraya nasıl sığdıracağım içine?
Kanka yetmiş seksen milyara kamera var lan, ondan mı alsak? Şöyle.
yetmiş seksen milyar.
Kocaman. Sen tabi çekeceğim, ben röportaj yapacağım. Yok ben mi röportaj yap, sen mi röportaj yapacaksın?
Ben röportaj yapayım, siktir et.
İyi.
Sen açık söz değilse utanıyorsun, gel gitmiyorsun onun için.
Evet de var, sen geçeceğin için. <laughs>
Birader ben giderim, ben utanmam. Merhaba, iyi günler. Röportaj yapmak istiyoruz diyeceksin. Röportaj yapacağım. Röportaj diyemedim bak, röportaj. Kısaca neydi? Kısa, özgü ve e, sempatik. Sancak nerede kaldı ya? Amını sancağını sikti.
Of.
Sancak daha ileride lan.
Oğlum bak. Sancak daha ileride. Ana. Parlament. İsme bak, parlament. Adamlar parlament olmasa hani otele koyacak isim yok, parlament.
Oradan dönek gidek ya. Yoruldum ben. <coughs>
Dön, dönek mi gidek mi, eve gidelim ya, yürü yatalım.
Oradan gidelim.